Yazılımcıyız, Amerika'ya gelmek istiyoruz vesaire. Ne yapmaları lazım abi? Eczane AVM sandım ben. Deniz abi söyledi. Eczanede içkisinden neler satılıyor abi burada? Merhaba arkadaşlar, Sezer Firarda kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle sizlerleyiz. Yanımda Deniz abi var. Hatırlarsınız, uçakta karşılaşmıştık.
İptal oldu.
Dün de iptal oldu.
Dün iptal oldu. Bir parça su verdiler zaten.
Zaten ekmekle suyu da böyle. Abi 15 yıldır burada yaşıyor. 15.
Tabii 15'ten fazla oldu.
Tecrübelerini Amerika'ya gezdirerek bize öğretecek. Bugün nereye geldik abi?
Bugün Vicente galiba, ben de tam pronunciation bilmiyorum.
Vicente.
Burası şey var. Deniz feneri var.
Gösteririz biraz daha.
Aha, deniz feneri ve burada balina izlemek için güzel bir nokta. Burada belli mevsimde, ben tabii mevsimlerini de bilmiyorum. İleride ziyaretçi merkezi var. Orada bilgiler daha taze. Belli mevsimlerde balina izlemeye geliyor buraya insanlar ve kayıtları tutuyorlar.
Vay be. O zaman belki balina da görürüz bugün ha.
İnşallah şansımıza.
Şanslı. Dün Yunus gördük. Bugün belki balina görürüz. Bak orada bir şeyler hareket ediyor ya.
Gerçekten <laughs> bir şeyler olabilir.
Orada hakikaten bir şeyler hareket ediyor. Köpekler.
Köpek balığı da olabilir. Yalnız dikkat et.
O da olur abi.
Burada çok var.
<laughs> Evet arkadaşlar, geldiğimiz nokta burası. Deniz abi, şimdi arkadaşlar seni mutlaka merak edecektir. 15 yıldır burada yaşıyorsun. Ne yapıyorsun burada? Seni biraz tanıyalım. Kimsin?
Burada.
Necisin?
Neciğim?
<laughs> Nasıl kaldın?
Tabii yazılımcıyım. Bilgisayar mühendisi olarak Liberty Mutual'da güzel bir yer. Amerika'da çalışılabilecek en iyi 100 şirket içinde gösteriliyor. Evden çalışıyorum. Çok rahat, saat 6'dan 2'ye kadar.
Süper abi.
2'den sonra da tüm gün bana kalıyor böyle.
Müthiş.
Öyle işte kafa dengi iyi arkadaşlar bulduk mu?
Mesela
Sezer gibi böyle.
eyvallah abi, eksik olma, sağ olasın.
Beraber böyle geziyoruz işte, dolaşıyoruz.
Abi güzel anımız oldu ya. Hani uçakta mesela belki o gün şey olmasa, ertelenmese şu an burada gezemiyorduk beraber.
Tabii. Evet.
Benim için de senin için de çok güzel oldu belki. Şimdi gençler abi özellikle soruyorlar.
Aynen.
Hani böyle yazılımcıyız, işte Amerika'ya gelmek istiyoruz vesaire. Ne yapmaları lazım abi?
Eskiden tabii bunlar çok daha kolaydı. Şimdi her sene rağbet arttığı için azalıyor.
Evet.
Tamam. Hani buraya gelirken hangi vizayla geldiğiniz önemli. F1 vizesiyle gelirseniz öğrenci vizesi. Ondan sonra bir sene çalıştığınızda üniversitelerin belirli sertifika programları size bir senede çalışma izni veriyor. Bu bir sene çalışma izni aldığınız zaman siz eğer sponsor bulabilirseniz H1 vizesine başvurabiliyorsunuz. Tabii H1 vizesinde kota var.
İnşallah.
Kota olduğu için artık kurayla yapılıyor. Eskiden kurayla değildi. Eskiden kotada olmuyordu. Şimdi kotada oluyor. Kurayla çekiliyor ve size H1 vizesi çıkarsa Gene tabii çalışıyorsunuz 3-5 sene sonra, sonra Green Card'a geçiyorsunuz.
Yaşadınız mı?
Green Card'dan sonra da bir sonraki step'te vatandaşlık oluyor.
Vatandaş.
Çifte vatandaşlık.
Senin var mı abi vatandaşlığın çifti?
Evet, benim de.
Müthiş. Kaç senede almıştın abi? Hatırlıyor musun?
İşte tüm vatandaşlığa geçen süre herhalde şöyle 8-9 senede falan. Tabii.
8-9 senede oldu. Yani 10 yıldır da 15 yıldır da sen Orange County'de misin? Yani Los Angeles'ta mısın?
Tabii Orange County'deyim. Orange County Los Angeles'ın güneyi, aslında büyük Los Angeles deniliyor. Los Angeles'ın bir parçası gibi ama ayrı bir yer. Los Angeles'ın güneyinde San Diego'ya doğru çok güzel, temiz, nezih, trafiğin daha az olduğu.
Teşekkürler abi verdiğin bilgiler için.
Ha?
Sıradaki şeyimiz neresi abi gideceğimiz yer?
Sezer.
Long Beach mi?
Şimdi Long Beach'e gidiyoruz. Long Beach Los Angeles'ın liman kısmı. Çok güzel bir limanı var. Düzenlemesi falan da çok güzel. Burada yeni yılda orada güzel havai fişek gösterileri falan olur. Queen Mary oradadır. Yani bayağı hoş gezilesi bir yer yani.
Evet Deniz abi, burada olay herkes pompayı kendi mi yapıyor?
Evet. Burada işçi ücretleri çok fazla olduğu için ve herkes de en ucuz benzin almak istediği için benzin istasyonlarında benzin doldurumlarını kendin yapıyorsun.
Öyle ha.
Aynı şey gibi. Fast food'a gittiğin zaman da zaten kimse tasını tabağını toplamıyor.
Sana bir şey vermiyor değil mi?
Onları da kendin götürüyorsun çöpe falan. İşçilik ücreti çok yüksek.
O zaman bir şarkı var abi, bilir misin? Pompalamasyon, bu benim misyon, afrodizyak istemez. Oh, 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 baby oh. Diğer palaya selamlar olsun. Abi bu arada tuvalet kapalıymış.
Öyle mi?
Out of service diyor, yalan. Kendileri kapatmışlar. Başka yere gidelim. Arkadaşlar bakın burası eczane. <laughs> Ama eczane AVM sandım ben. Deniz abi söyledi. Eczanede içkisinden her şeyini satılıyor. Neler satılıyor abi burada?
En güzel içkileri en uygun fiyatlarda, şarapları falan. Bu CVS eczanesi
Bak.
Ha, bak işte şarapları burada.
Şarap. İçeceksin şarabı, yiyeceksin arabı.
Daha
<laughs>
Barefoot da güzeldir. Hem fiyatı çok uygun hem de böyle çok şekerli de değil. Böyle tam tadı damağında Avustralya'dan.
Tam kıvamında diyorsun. Abi çok iyi. Eczane değil sanki AVM'ye geldim.
İçkileri taşıyan likörler, şeyler gel.
Oo, her şey burada. Gel. Gerçek eczane işte. Dermanı yarda değildir. Buradadır arkadaşlar. Abi inanılmaz ya.
Tabii.
Viskiler falan her şey.
İçkiler, sigaralar falan. Burada seni hasta edip orada iyileştiriyorlar.
Ucuz abi de. İyileştiriyorlar. <laughs> Çok iyi cidden. Her şey var yani. Normal AVM abi burası. Eczane değil bence. Kandırmışlar.
Bu kadar içki çeşidini bulabilir misin normal AVM'de, değil mi?
Hayatta bulamazsın abi.
Ya nasıl içki çıkar abi?
İnanılmaz. Bak burada biralar falan da var.
İnanılmaz.
Şu an şok. Arkadaşlar amacımız tuvalet bulmaktı bu arada. Hani mola verdik. Huntington mıydı? Huntington mıydı? Huntington Beach'e gidecekmişiz.
Biz şu an Naples'tayız.
Naples. Naples burası bir adaydı değil mi abi?
Evet, adadan çıkmış.
Adadan çıkmıştık hatta. Amerika'da fiyatları falan da gösteririz arkadaşlar size. Ama onları sonraki videolarda yaparız. Bugün biraz daha böyle geziye devam.
Evet abi. Neredeyiz şu an?
Şu an Huntington Beach Main Street'teyiz. Burada hafta sonları diğer yerler dışarıdan gelen çok insan var. Hafta içi daha çok lokaller var. Sörfçülerin ana merkezi.
Arkadaşlar az önce sahilden geçerken yani bir park sırası vardı, inanamazsınız. Ya bugün demek ki aileler çıkıp eğleniyorlar, geziyorlar hep beraber. Yani aile değil sadece, diğer insanlar da aynı şekilde. Mekan bile neredeyse full içerisi şu anda.
Daha çok gençler geliyor aileden ziyade, evet, o kıyıda gördüğümüz o parkuru gece konser olabilir.
Öyle mi?
Bazen rock konseri oluyor, bazen elektronik müzik. Her gün farklı bir aktivite var.
Arkadaşlar böyle bir yere geldik şimdi. Ne yapacağız abi burada? Nereye gideceğiz? Var mı belli bir yer senin sevdiğin?
Köşede Fresh Cantina var. Orası güzel. Orada ortaya güzel bir taco tabağı söyleriz. Üzerinde şeyler gelir. Tavuk veya et gelir.
Ya burası öyle bir yer ki hiçbir şey yapmana gerek yok. Burada yürü, burayı çek yeterli. Öyle güzel bir yer ya.
İnsanları izle. People watching.
Aynen abi, evet.
Yani insanlar çok renkli, çok hoş.
Çok güzel ya.
İnsan direkt mutlu oluyor burada zaten. Geldi mi yürüdü mü?
Abi burada yemek yiyeceğiz. Neresiymiş burası?
Burası Fresh Cantina.
Taco. Tamam, kantina. Oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, fiyatları merak edenler oluyor. Hep soruluyor videolarda. Mesela şöyle takoslar var, takolar. Kalamari 16.95, tavuklusu 16.95. Yani ortalama bir taco anladığım kadarıyla 16.95. Bununla beraber salatalar var. Onlar da 16.95. Burritoslar var. Bu burritos dedikleri bizim dürüm gibi, wrap gibi ama biraz daha farklısı diye biliyorum ben. Burritos'u.
Evet.
Değil mi öyle?
Burrito bizim tabii. Bizim aynen dürüm. İçinde fasulye, pilav, pirinç, et veya tavuk oluyor.
Tavuk oluyor. Aynen. Onlar da 16.95.
Amerika'ya hoş geldin.
Sağ ol abi, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağlığınızı arkadaşlar.
İlaç gibi vallahi.
Yemin ediyorum eczaneye geldim.
Çok güzel değil mi? Eczane. Vallahi eczaneye geldik.
Abi biz bunu şimdi iki kişi mi yiyeceğiz?
Evet.
Yapar mıyız?
Şey dolu.
Altı boş.
<laughs> Altı cips var.
Üstü şov, altı bomboş.
Tabii. Bakıyorsun diyorsun ki oh wow neler gelmiş falan felaket.
Neler geldi?
Ondan sonra bir yiyorsun.
Bir açıyorsun. Bak, sizin için tabii.
Amerika'da elle falan yiyor. Avrupa gibi değil yani. Avrupa çatal bıçak ama Amerika pek değil. El yiyor.
Neyse canınız çekmesin. Bu ne kadar daha söylüyor?
O 14.95. Ama çok uygun yani.
14.90.
Acayip uygun.
Abi çok da iyi. 3 kişi yersin bunu.
Tabii.
Evet, çok iyi. Bir daha şöyle.
O zaman şerefe.
Okay, what's your name?
Yeah.
We can start.
I'm Nicole.
Nicole, and you?
I'm Jasmine.
Sezer, nice to meet you.
Nice to meet you.
So what makes you happy?
Food and money.
Food.
Food and money.
<laughs>
Good. She's honest.
Mine would be my family, my friends, meeting new people, making strong, great connections with them, and enjoying life.
Perfect answer. Are you from here?
Yeah, well, I'm from LA.
LA. Ah, nice.
Yeah.
That's cool. Thank you.
You're welcome.
I'm gonna ask you, like, what makes you happy? You're already happy.
Yeah, dude, what makes you happy?
What makes you happy? Say the camera.
Honestly, she makes me happy. Yeah, she makes me happy too.
All together. You're already happy.
She's my best friend. Yeah.
Look at these beautiful girls, guys. <laughs> How old are you?
Yeah.
15. Nice. Are you studying? No? You left it? So what are you doing? Just enjoying your life?
Yeah.
Cool. That's cool life. What was your name?
It's Andrew. And my name's Jordan.
Cesar, nice to meet you.
Nice to meet you.
Thank you. Arkadaşlar öyle bir dondurma söyledik ki çok büyük. İkisine toplamda tiple dahil 12 dolar falan verdik. Bilginiz olsun. Ama çok büyük ve eriyor, lezzetli de.
Eriyor.
Pilav söyledik, tabağa dönüştü çünkü o kadar fazla koyuyor ki abartıyor yani. Tek top söyledi normalde. Üstüne 3 top üst üste söyledi. Arkadaşlar Amerika'da her şey fazla fazla. Abi nasıldı gün? Sevdin mi bugünü?
Süperdi.
Abi ben teşekkür ederim. Çok güzel bir gündü.
Aha, ben teşekkür ederim.
Ben çok keyif aldım. Harikaydı. Yani Amerika'yı ilk kez Amerika olarak hissettim. Çünkü çok fazla göçmenin olmaması, daha çok Amerika'nın yerli halkının olması iyiydi.
Değil mi?
Ortam da çok güzeldi bugün. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Buradan izleyenlere ne demek istersin? Bitirelim videoyu.
Eğer Los Angeles taraflarına gelirlerse mutlaka aşağı biraz daha güneye Orange County'ye gelsinler. Huntington Beach süper bir yer yani. Burası gerçekten filmlerde gördüğünüz Amerika.
Vallahi tam öyle oldu. Yani ilk kez bu kadar güzel kızı bir arada gördüm. Ben oradan anlıyorum arkadaşlar. Çünkü filmlerde hep güzel kızlar görüyorduk.
Manken gibiler ya.
Manken gibiler. O zaman hoşça kalın dostlar. Hoşça kal Deniz abi.